Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği hoş geldiniz. Bu bedava Epic paketten birçok Epic futbolcuyla sahaya çıktık arkadaşlar. Çıkmadığımız birkaç isim kalmıştı. Onlardan birisini de alıp onunla da maç oynayalım istiyorum. Cannavaro, Oliver Kahn, Van Basten maç oynadığımız isimler. Stojkovic, Forlan, Xabi Alonso, Caceres, Denilson, Gareth Bale. Bu isimlerle maçlarımızı oynadık. Kimle oynamadık? Kaka'yla, Casillas'ın bu kartı, Puyol. Yukarı tarafta bir Scholes, bir de Bebeto'yla maç videosu paylaşamamıştım arkadaşlar. Bir de Rooney var. Şimdi Rooney ilk defa öne eklendi ama düşük seviyeli kart. Diyorum ki biz bir Rooney'i alalım. Rooney'nin bu ilk kartını bir sahada görelim arkadaşlar. Nasıl duruyor? Fiziksel olarak nasıl? Seviyesi belki çok yüksek değil ama neleri nasıl yapabilmekte? Elimden geldiğince maçta da onu sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden Rooney'i alalım. Keşke seviyesi daha yüksek olsaydı. Seçmeli sözleşmemizi verdik. Wayne Rooney'nin de gelişi. İngiltere milli takımı formalı 19 yaşındaki hali. GP mağazasından da ben bir tane rastgele güçlendirici alayım arkadaşlar. Güçlendiricimiz olmayabilir. O yüzden kullanırız kendisinde. Alınma sırası desek. Wayne Rooney, şöyle GF'yi atalım kendisine. Seviye antrenmanı. 88.000 DP. Otomatik dağıttığımızda bu şekilde. 8 bitiricilik, 4 pas, 12 top kontrolü, 8 hızlanma, 7 hıza basıldı. Bir bakalım arkadaşlar, değişiklikler de yapabiliriz. Güçlendirici diyelim. Şöyle güzel hücum futbolcusuna yakışan bir şey. Fantasista geldi. Top kontrolü, top sürme, bitiricilik, denge bence kalsın arkadaşlar. 101 seviye menajerimiz Döşam. Sağ ayaklı, oyun tarzı boşluk kollayan oyuncu. Yapay zeka oyun tarzları bunlar. Ofansif farkındalığı 90-83. Top kontrolüne çok bastı. Ona rağmen 92-91. Pasları 83-82. Bitiriciliği 88. Falso 85. Hız hızlanma da çok yüksek değil. 86-88. Şut gücü 90. Dayanıklılığı 84. Zayıf ayağını nasıl kullanıyor? Bazen kullandığında da etkili. Uzak mesafe pleseci, ölü yaprak, yükselen şut, uzun mesafe şut çekme, akrobatik bitiriş, gelişine şut, canla başla bitiriş, tek pas. Biz bir de çift vuruş çıkarsak harika olur. Beceri antrenörü diyelim arkadaşlar. Bir tane o, bir tane o var. Önce bir rastgele deneyeyim. Top kesme geldi. Bir de diğer taraftan seçeceğim arkadaşlar. Çalım buradaydı, top sürmedeydi. Tekrardan kontrol edelim. Bir çift vuruş gelir mi? Tek atabilir miyiz? Sadece bir tane kaldı becerimiz.
Onda da geldi. Çift vuruş çok iyi oldu. Geçen Van Basten'e denemiştik. Ona çıkaramamıştık. Wayne Rooney'de çift vuruşu çıkardık arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde. Stojkovic en son denemiştik. Şöyle kenara baktığımızda kenarda da birçok ismimiz var. Eski hesap benim ilk PES'e başladığım hesap arkadaşlar. Çok eskilerden de kartlar var. Bir ara böyle kullanılmayan kartlara da maç oynamak istiyorum. Yorumlarda bazı arkadaşlarımız da yazmıştı. Çok eski PES zamandan kartlar da bu hesabımızda var. Onlarla da oynayabiliriz. Ronaldo'nun hatta şu kartını da bir kenara alalım arkadaşlar. Epeydir oynamadık kendisiyle. Şimdilik Bellingham'ı çıkaralım. Rakibimiz geldi. Durumuna baktık. Wayne Rooney normal bir şekilde geldi. Kenarda dimdik yukarı bakan Gullit var. GF merkezde iki tane santrafor, bir ofansif orta saha. Kenardaki isimler. Wayne Rooney var onda da. Pas. Offside yok mu? Offside de yok. Osimhen. Hadi be Osimhen. Rummenigge. Açısı bozuldu Osimhen ama çok güzel vurdu arkadaşlar. Biraz fazla aşağıya aldım. Çapraza doğru çekecektim ama bayağı bir aşağıya döndü. Ama gol vuruşunu çok iyi yaptı. Rummenigge de iyi top kazandı orada. Şimdi terse doğru dönsek. Alır mısın Rooney? Olmadı. Stojkovic uzaktan nasıl vuracak? İsabetsiz vurdu. Hadi be Rooney. Osimhen. Kaleci çıkardı. Ben gol demiştim. Döndük çok güzel bir şekilde. Falsoyu da yolladık. Kaleci Baya'ydı galiba. Burada iyi çıkardı. Alt pas diyelim. Şu gelen ismi öndekine versek. Top ağlarda. Güzel bir korner taktiği oldu. Biz Stojkovic'le sol ayağıyla hiç şut çekmemiştik arkadaşlar. Geldiğinde denediğimizde. Onu merak ediyordum. Yavaş da vurdu. Köşeye güzel gitti. İşte o olamaz. Orada topla çok oynadı. Boş kaleye yedik. Orada ayağından çıkarmadı topu. Bir de gol sevinci yapıyor rakip. Şurada kalecimize dönebilirdik. Daha basit iş yapabilirdik. 2-1'e geldi. Philipp Lahm. Osimhen indirdi. Çok güzel. Stojkovic'le gidiyoruz. At ve Rummenigge kaleciye de çarptı. Korner oldu. Pirlo ile kullanalım. Şimdi aynı taktiği bir daha yapmamıza izin verir mi acaba?
Bu sefer istediğimiz gibi olmadı. Hadi Van Dijk. Rakip herhalde bu sefer üçüncüye izin vermez. Şu dışarıdaki ismi atsak. Gelişini şutumuz kaleci çok iyi çıkardı. Tekrardan bize 6 pas desek. Bir kafa vuruşu top ağlarda. Osimhen. Korner taktiklerimizle bugün bayağı pozisyona girdik. Yine golümüzü kaydettik. Rakip şimdi dışarıdakini kapatayım dedi bir önceki şuttan dolayı. Bu sefer de diğer taktiği yaptık. Stojkovic'in pası. Son anda savunmanın müdahalesi. Rooney'i görsek. Rooney atamadı. Ben de gol diyecektim. Adam çok net pozisyonu kaçırdı. Haydi be Rummenigge, olmadı. Korner olur mu? Korner. Otomatik oyuncu değişikliği çek. Rooney oyundan çıkarmış olabilir belki de oyun. Ama şu Rooney'e de benziyor. Osimhen çıkmış. Alt pas dedik. Bu sefer de doğrudan ortalayayım. Bir kafa vuruşu Shevchenko oyuna girmiş. Avuta gitti. Tehlikeli geliyor. Rummenigge'nin pası geçmedi. Şöyle bir Rooney'e doğru atsak. Offside olmasa. Aa, bu gol. Bu daha zorunu attı arkadaşlar. Açıyı bayağı bir bozduk ama falso vuruş iyi çevirdi oradan. Yani bu daha zordu kaçırdığına göre. Şimdi rakip tehlikeli geliyor. Orayı kapattık Pirlo. Rooney'i atamadık. Orada Pirlo. Şöyle uzaktan bir vursak. Pirlo ile uzaktan şutumuz kaleci bayağı sektirmedi de. Offside. Tabii kontroller daha da zorlaşıyor. Yorgun Rooney. Yine de çok abartamayız. Yüksek seviyeli değil. Çıkmışsa özellikle rastgeleye ya da nostalji anlamında belki kullanabiliriz. Kadromuzda tutabiliriz. İkinci rakibimiz geldi. Ben orayı kapatırım arkadaşlar. Argo bir ismi vardı. Bu şekilde geliyor. Epikleri çok fazla. Ferdi Kadıoğlu sağ bekte. Maldini'yi şöyle oynatalım biz. Stoper. Gerisine dokunmayalım. Alır mıyız? Orada Wayne Rooney. Ama fena kasıyor.
Belki de kariyeri boyunca böyle kusursuz bir şekilde oynayan bu isimden
Stojkovic olmadı, son anda savunmaya çarptı. Bu maçta inanılmaz kasıyor, takılıyor. Çok zor bir maç bizleri bekliyor.
Kendi oynuyor.
İyi olmadı. Bu maç çok zor geçecek. Aa, orada hata gelir. Ama yetişemedik. Şöyle bir biz vuralım arkadaşlar. Bu maçta olabildiğince topu uzaklaştırayım ve vurayım. Kontrol sağlayamıyoruz çok fazla.
Değişiklik değişebilir.
Orada kalecimizin kurtarışı. Nesta'yı birazcık çektik öne doğru. Kafa vuruşu üstten avuta gitti. Van Nistelrooy'la rakibimiz üst üste gole yaklaştı. Hadi be adamımız. Nesta da kafa toplarında iyi değil. Wayne Rooney indirirse tehlikeli oluruz. Haydi Rummenigge, çok sert bir vuruş direkt. Hadi be Rummenigge, tam döndü. Top ortada kaldı. <laughs> Rummenigge çarptı. Şu topu havadan atsak. Rooney bir güzelce dokunsa. Stojkovic attı. Takılmaların, kasmaların çok olduğu bu maçta Stojkovic'le golü bulduk. Burada çok güzel geldi merkezden. Falso vuruş tam da böyle savunma futbolcusu kapatıyordu. Kenarından geçti. Şöyle Pirlo ile havadan yollasak Rooney'nin önüne doğru. Cannavaro var orada. Rooney'den pas. Hadi Osimhen topu ağlarda. Rakip çok tehlikeli geliyor. Kalecimiz golü engelledi. Atsak sonrasında tekrardan Gullit uzaklaştıran rakip hücum düzeni 2'ye çekti. Ronaldo hava topuna çıkıyor. Hadi Ronaldo. Alamadık. Artık adamlar istediğimiz yere de çekemedik.
There will be 3 minutes added time.
Bir falso yollasak çok uzaktan denedik. Yani bomba falan olsa belki yukarıdan yollardı ama maç bitti. Çok fazla takılmaların olduğu bir maç oldu arkadaşlar. Zor maçtı. Rakip için de çok zordu. Aynı şey belki onda da vardı. Yani şutlar denedik ama gördüğümüz yerden kaleyi vurduk.
Hello, attendees.
2 gol oldu.
This is a Lost Children's announcement.
Olmayabilirdi. Yiyebilirdik. Bu maçlarda bazen bir kornerden gol oluyor.
Will the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
Maç orada da bitmekte. Bir golle, iki golle. Hatalardan genelde goller daha fazla çıkıyor benim bu donan maçlarda. Bu sefer kazanan biz olduk. Bazen de kaybeden oluyoruz bu şekilde. Çok fazla takılıyor. İstediğimizi yapamıyoruz. Uzaklaştıramıyoruz. Top kayıpları oluyor. Umarız Konami de oyundaki bu sorunları bir an önce eFootball 2026'ya da az bir zaman kaldı. O zaman düzeltir. Derecede baktığımızda bu şekilde. Wayne Rooney Hani seçmeli sözleşmeli alınacak bir isim gibi görünmüyor. Çünkü orada daha yüksek seviyeli isimler var. Seçmeli sözleşmeli onlar alınabilir ama rastgele belki çıkmış olabilir ya da nostalji anlamında alınabilir. Seviyesi çok yüksek bir isim değil. Rooney'nin ileride muhakkak çok yüksek seviyeli eFootball parasıyla açılım şeklinde kartlarını Konami getirebilir, getirir arkadaşlar. Önemli bir isim. Kariyerinde büyük başarılar elde etmiş bir isim. Harika golleri olan bir futbolcu. Manchester United zamanından, İngiltere milli takımı zamanından birçok kartını, daha yüksek seviyeli, farklı becerili kartını ilerleyen dönemlerde muhakkak görürüz Rooney'nin. Bu kartı düşük seviyeli olduğunu yazık ki bazı şeyleri belli ölçüde yapabilmekte. Keşke biraz daha hızlı olsaydı en azından. Top sürmesi 90'ın üzerinde, hız hızlanması da 90 civarında olsa o da güzel olurdu. Hücum tarafında birçok özelliği öyle 80'in üzerinde ama çok bariz yüksek özelliklerde olmamış ne yazık ki. Sizler de Rooney olsun, diğer oyuncularla alakalı olsun, aldıklarınızla yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.